Herkese merhaba arkadaşlar. KPSS tarih konu anlatım videolarına başlıyoruz. Birinci videomuzda İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlayacağız. Videonun sonunda neyi öğreneceğiz derseniz hemen söyleyelim. Türk adının anlamları, Türk kültür merkezleri ve tarihteki Türk göçlerinin sebep ve yarattığı sonuçları hep birlikte yakından inceleyeceğiz. Hazırsanız <clears throat> özür diliyorum. Hazırsanız başlayalım. Türk adı tarihte birçok millet, tarihçi, Türkolog tarafından farklı anlamlarda kullanılıyor. Öncelikle Macar tarihçi Vambery'den başlayalım. Vambery Türk adını ilk kez inceleyen tarihçi, bir ilim adamı. Vambery Türk adını türemek, çoğalmak anlamında kullanıyor. Alman Türkolog Dofer'a baktığımızda Dofer da diyor ki Türk adı devlete bağlı halk anlamındadır diyor. Bunu şöyle aklımızda tutabiliriz. Hemen yanına zaten yazdık. Dofer'ın D'si devlete bağlı halktaki D. Buradan bir bağlantı kurabiliriz. Bir çağrışım yapabilir. Zaten sorular test usulü geldiği için yardımcı olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Kendi tarihimizde önemli yer tutan ilim adamlarından Kaşgarlı Mahmut'a bakalım. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügati Türk eserinde Türk adını olgunluk çağı anlamında kullanıyor. <clears throat> Yine şairimiz Ziya Gökalp kanun, kanun sahibi, töre, töreli, nizam, nizam sahibi gibi anlamlarda kullanıyor. Uygur metinlerinde baktığımızda Uygur metinlerinde Türk adı güçlü, kuvvetli anlamında kullanıyor. Onun dışında tarih boyunca çok yakın ilişkiler içerisinde olduğumuz Arap ve Çin kültüründe yine farklı manalarda, mesela Arap kaynaklarında terek sözcüğünden türemiş, terk edilmiş anlamında. Bunun dışında Çin kaynaklarında miğfer anlamında kullanıyor. İran kaynaklarında ise güzel insan anlamında kullanılıyor.
Gelelim Cumhurbaşkanlığı forsuna. Bu biraz detay bir soru gibi olabilir. Çünkü ben sadece birkaç kaynakta görmüştüm bununla alakalı olarak. Cumhurbaşkanlığı forsunda ortada büyük bir yıldız, etrafında da 16 tane yıldız var arkadaşlar. Burada her bir yıldız tarihte kurulmuş bir Türk devletinin sembolü. Ortadaki büyük yıldız ise Türkiye Cumhuriyeti'nin simgesi. Şimdi bu 16 yıldız etrafındaki bu küçük 16 yıldızın hangi devletler olduğuna hemen kısaca bakalım. Mesela bunlar Büyük Hun İmparatorluğu, Avrupa Hun İmparatorluğu, mesela Göktürk İmparatorluğu, Uygur Devleti, Gazneliler, Karahanlılar, Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Altın Orda Devleti, Osmanlı İmparatorluğu gibi 16 tane Türk devletini simgeliyor. Burada bir notumuz var. Bu 16 Türk devleti içerisinde Anadolu Selçuklu Devleti yok. Anadolu Selçuklu Devleti de böyle tarihte çok güçlü, çok başarılı işler yapmış bir devlet. Zaten ileride de tek tek bu devletleri işleyeceğiz. Seçeneklerde Anadolu Selçuklu Devleti'ni koyuyorlar. Yani normalde mesela düşünsek deriz yani burada Altın Orda varsa Anadolu Selçuklu da olmalı gibisinden düşünebiliriz. Ya da Avar İmparatorluğu varsa niye Anadolu Selçuklu Devleti yok? Yani yok arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Çeldirici olarak seçeneklere konuluyor. Aman dikkat edin. Not aldıysanız devam edelim. Türk kültür merkezlerine bakacak olursak burada önce Anav kültürüyle başlıyoruz. Anav kültürü Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. Buna dikkat lütfen. Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. Onun dışında Türk kültüründe önemli bir yere sahip at ilk defa bu kültürde görülmüştür. Zaten biz ne diyoruz? At Türk'ün kanadıdır ifadesi var tarihte. At ilk defa Anav kültüründe görülüyor. Afanasyevo'ya baktığımızda Türklere ait en eski kültür merkezidir. Aman buna dikkat. Anav Orta Asya'nın en eski kültür merkezi. Afanasyevo Türklere ait en eski kültür merkezidir. Buna dikkat edelim. Devamında Andronova'ya geldik. Andronova yayılma alanı en geniş olan kültür merkezidir. Bunun dışında tunç ve altından yapılmış eşyalara da ilk kez burada rastlanılmıştır. Devam edelim.
Karasu kültürüne geldiğimizde Karasu kültürü için bileceğimiz önemli maddeler demirin ilk kez işlendiği kültür merkezidir. Bunun dışında da dokuma çadırların, dört tekerlekli arabaların bu dönemde görüldüğünü söyleyebiliriz. Tagar kültürüne geldiğimizde Tagar kültürü, yani burada yaşayanlara Altaylılar denmiştir zamanında. İşte tunçtan bıçaklar, hayvan heykelleri, işte hayvan tasvirleri vesaire bu kültürde görülmüştür. Ama bizim için önemli madde hangisi derseniz Orta Asya'nın en gelişmiş kültür merkezidir. Bakın Andronova ile karıştırmayalım. Andronova neydi? Yayılma alanı en geniş olan, Tagar ise en gelişmiş olan kültür merkeziydi. En gelişmişse zaten günümüze de en yakın olan kültür merkezi de diyebiliriz. Gelelim son kültür merkezimiz Kelteminar kültürü. Burada şöyle bir hatırlatmamız var akılda tutmak için. Kelteminar, Kelte mimar. Minar mimar. Buradan bir çağrışım yapabilirsiniz. Mimar işte ev diker, konut diker, işte yapı falan. Kelteminar, kelte mimardan ne diyeceğiz? Yerleşik yaşamın görüldüğü kültür merkezidir diyeceğiz. <clears throat> Şimdi gelelim Türk göçlerinin nedenlerine. Tarihte Türkler sürekli bir göç halinde, hatta günümüzde de zaten dünya üzerinde göçler hala devam ediyor. Ya bu salgın olur, savaş olur, ekonomik olur, işte beyin göçü şeklinde olabilir. Tarih boyunca da zaten birçok bölgeye insanlar göç etmiştir. Ama biz Orta Asya'daki Türk göçlerinin nedenlerine bakacak olursak, ilk başta iklim şartlarının elverişsiz olması. Yani işte kuraklık var, kıtlık var, kar fırtınaları var, sel var. Bu tür iklim değişiklikleri hayatı zorlaştırdığı için göçe neden olmuştur. Aynı zamanda nüfus artışına bağlı olarak eldeki mevcut arazilerin, işte otlak alanlarının azalması, bazı hayvan hastalıkları ve buna bağlı ekonomik darlığı. Niye ekonomik darlık diyoruz? Çünkü göçebe bir toplum olduğumuz için asıl geçim kaynağımız hayvancılık. Hayvan hastalığı olursa doğrudan da ekonomimize olumsuz olarak etki ediyor.
Yine Türk boyları arasında egemenlik mücadelesi ve bu mücadeleyi kaybedenlerin zorunlu olarak göç ettirilmeleri Türk göçlerinin nedenlerinden biri. Dış baskılar var. O zamanın işte zalim orduları Çin ve Moğollar öyle diyelim. Ve bunun dışında Kitan saldırıları göçe neden olmuştur. Yeni yurt elde etme düşüncesi var. Bu hala var abi. Ya bu ve son madde hala bizde var. Ya Türk cihan hakimiyeti, Turan fikri, yeni yurt elde etme düşüncesi. Yani Türküz. Bu hala da kafamızda var. Bu da yine göçün nedenlerinden. Şimdi göç edeceğiz ama göç etmemizi kolaylaştıran bazı unsurlar var. Bunlardan en önemlileri at ve tekerlek. Sonuçta sırtınla taşımak yerine işte bir hayvan üzerinde taşımak ya da bir tekerleğin o hareket kabiliyetinin kolaylığından ötürü taşıma işini kolay yapması ve doğa şartlarına dayanıklı bir vücut yapımızın olması da yine gittiğimiz yerlerde işte uyum sağlamamızı vücut olarak, metabolik olarak yine göç etmemizi kolaylaştıran unsurlardan. Göç ettik. Nerelere ettik? Yani belli bir bölgeye etmedik. Dağıldık ya, bir sürü yere göç edildi tarihte. Bunlardan en çokları nere derseniz işte İran, Suriye, Kafkasya, Anadolu, Sibirya, Orta Avrupa'ya doğru göçler var. Göç ettik. Bunun sonucu ne? Şimdi şöyle, göç ettiğimiz yere eğer belli bir güçle, bir nüfuzla, bir gelenek, göreneklerimize bağlı bir kültürle gidiyorsak o bölgede yeni bir Türk devleti ya da kendi benliğimizi, kendi gelenek göreneğimizi o bölgede işte hakim kurarak o bölgeyi kendimize benzetmek ya da tamamıyla yeni Türk devleti kurmak bunun sonucunda. Eğer kendimiz yani şey değilsek, güçlü değilsek bu sefer de ne yaparız? Gittiğimiz bölgenin hakimiyeti altına gireriz. Yani kendi milli birliğimizi ve dil yapımızı kaybederiz. Benliğimizi, kültürümüzü kaybederiz. Yine aynı şekilde gittiğimiz bölgelerde işte Avrupa, Asya'nın siyasal, kültürel, dini, ekonomik, sosyal yapısının da yine değişmesine neden olmuştur. Son maddeye baktığımızda tarihin bir bütün içinde araştırılması zorlaştı. İşte belli bir bölgeye gitmediğimiz için Yani sadece o bölgede bir araştırma yaparak tüm bilgileri elde edemiyoruz. Yani hala bile hiç bilmediğimiz, belki de duymadığımız yerde böyle eserler çıkarıyor. Yani bir yaşam olduğuna dair izler, bir kapkacak, eşya vesaire çıkarılıyor. Bu da ne? İşte birçok alana, geniş bir alana yayıldığımız için Türk tarihinin araştırılması zorlaşıyor. Burada önemli bir maddemiz var. Soru bankalarında çıkıyor. Yani bizzat doğrudan bilgi olarak çıkıyor. Türk yüzyılı dediği an 16. yüzyıl aklımıza gelecek. 16. yüzyıl, 16. asır Türk yüzyılı olarak ifade ediliyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun diyelim. Sağlıcakla kalın.